Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Normalde ben TikTok'ta sağda solda işte bir şeyler izlerken Valorant'la alakalı garip bir şey falan denk geldiğinde sonradan bakmak için kaydediyorum. Ve bunlardan da baya bir şey birikti. Bu sefer de beraber bunların doğru olup olmadığını kontrol edelim diyorum. Baya garip şeyler var harbiden. Bu arada hala devam eden beş tane bin dört yüz elli V P çekiliş var. Ona katılmak için videoyu beğenip sabitlenmiş yorumdaki linke gitmeyi de unutmayın. Class Game'le böyle daha da fazlasını verebilmemiz için de açıklamadaki linkten kaydolup ucuza V P alabilirsiniz. Şimdi isterseniz daha fazla uzatmadan videoya geçebiliriz. İlk olarak benim uzun süredir yanlış bildiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi normalde ben atış ediyorum ama sağ tık atış ettiğim zaman hızı azalıyor. Zaten bu sağ altta da gözüküyor. Bunu size gösterirken. Atış hızı yüzde doksana düşüyor. İşte Bulldog'a geliyorum, atış hızı yüzde altmışa düşüyor. Bucky'de scope yok. Operatör de aynı. Ares'te işte yüzde yüzünde kalıyor. Ben bütün silahları yavaşlıyor veya aynı kalıyor sanıyordum. Fakat Odin'e baktığınız zaman atış hızı yüzde yüz otuza çıkıyormuş. Ben bunun videosunu izlediğimde yok ya yanlış biliyordur dedim ama öyle değilmiş. Odin'le beraber oynadığınız zaman böyle sıkmanızdan daha hızlı sıkıyor scope'la. Hazır Breeze'deyken de dün beni etiketledikleri bir tweet'i göstermek istiyorum. Bu tweette Sova ile beraber Breeze'de oynarken bu vent kapak, artık bilmiyorum ne diyorsanız buraya. Buradan atılan bir line-up'la buradaki default plant'e ok düşürüyordu. Bu okun ben nasıl atıldığını buldum. Daha doğrusu videoda gözüküyordu da biraz.
Out B.
They're out B, out B.
one oh one on, so on Sova and Viper. one oh one Sova, Viper.
I have a cam free too.
Spike planted.
Enemy down.
Nice.
Nice.
Ready? I'm gonna pop my cam.
<laughs>
No.
Siz nasıl atabileceğinizi göstereyim. Bu noktaya geliyorsunuz, en köşesinde böyle çok net bir durmanız gereken bir yer yok. Fakat eğilerek gelmeniz gerekiyor. Yani eğilerek atacaksınız. Sonra okunuzu elinize aldığınız zaman şurada iki tane dikdörtgen var. Bunların kesişim noktasına bakıyorsunuz. İki sekme full doldurup atıyorsunuz. Bunu bilmiyorum oyun içi hiç işinize yarar mı? Fakat eğer o an kullanasınız gelirse bu tam olarak default plant'e düşen bir ok. Bunu isterseniz şok oku atın. Şok oku daha mantıklı. Keşif oku atsanız ne işe yarar bilmiyorum. Diyelim ki siz vent'ten açılıyorsunuz. Karşı takım B'ye giriyor tam o sırada. İşte plant'e ok atacaksınız. Bizdeki bir başka ok ise A site'e girerken B site'e fake için atabileceğiniz bir ok. Onun için de bu palmiye ağacının sol alttaki yaprağın altına geliyorsunuz. Şurada uzanan bir yaprak var. Onun sağındaki yaprak değil, onun üzerine. Yani böyle deyince zormuş gibi oldu. Fakat bir kez bakıp bakınca hatırlıyorsunuz. Sonra iki sekme full doldurup attığınız zaman da bu böyle gidecek. Buranın köşesine çarpacak. Sonra buradaki borunun üzerinde duracak. Diğeri de Chamber Trap ile alakalı. Diyelim ki Chamber buraya bir trap attı. Normalde buna smoke atarak geçmeniz bayağı zor işte. Böyle tam şu ucundan geçeceksiniz de smoke ses kenarından yürüyeceksiniz falan. Fakat bunun yerine Omen'la oynarken diyelim ki Omen'la pushladınız. Böyle altına smoke attığınız zaman normal bir şekilde yürüyüp geçebiliyorsunuz. Galiba bu traplerin sizin o oyuncunun kafasını görmesi gerekiyor. Omen'la beraber içinden geçtiğiniz zaman da sadece ayaklar olduğu için hiçbir şekilde fark etmiyor. Siz normal bir şekilde yürüyüp geçebiliyorsunuz. Ben ilk gördüğümde bunun yalan olduğunu düşünmüştüm. Fakat girip denedim, normal çalışıyor yani. Bu da Omen o alta smoke atıp geçerken alt taraftan nasıl gözüktüğü. Yani normal trap'in yanından yürüyormuş gibi gözüküyor. Fakat hiçbir şekilde trap triggerlanmıyor.
Sıradaki taktik ile Sage ile alakalı. Sage de diyelim ki siz karşı Sage daha doğrusu. Buraya bir slow attı. Hatta sizin takımınızdaki Sage bile atmış olabilir yanlışta. Fakat sizin Heaven'a çıkmanız gerekiyor. Ne bileyim, operatör var mesela Heaven'da. Fakat burada slow varken normal bir şekilde zıplamaya çalıştığınız zaman fark ettiyseniz buraya boyunuz yetmeyecek. İsterseniz C T R L falan zıplamaya çalışın, yine yetmeyecek. Buraya çıkmanın yolu C T R L ile zıplayıp yukarıdayken elinizi C T R L'den çektiğinizde normal bir şekilde zıplayabiliyorsunuz. Yani bu slow olmuyormuş gibi. O da şu şekilde. Zaten bu zıplama tekniğini eğer izliyorsanız biliyorsunuzdur. Aynı Sage Slow'unda da kullanabiliyorsunuz. Bu aynı zıplama tekniğini mesela Split'teki kutu üzerine çıkarken de göstermiştik. Fade ve Harbor'ı ilgilendiren bir başka taktik ise veya bug da olabilir, bilmiyorum buna ne denir. Neyse, şöyle çalışıyor. Diyelim ki Harbor smoke'unu bıraktı. Karşı Fade de görüşünü attı. Siz bu smoke'u kırdınız. Bu smoke'u kırdığınız zaman dışarıdaki kalkan da kırılır kırılmaz içindeki kişiler Fade gözüne gözüküyor. Yani bunu takım arkadaşınız Harbor ile agresif bir şekilde de kullanabilirsiniz. Çünkü içerideki kişiye görüş gelmeden göze gözüktükleri için çok tepki şansları da olmuyor. Bu klipte aslında iki tane taktik var. Birincisi Cypher'la atacağınız bir kamera. Diğeri ise herhangi bir takım arkadaşınızla yapabileceğiniz bir boost. Aslında bu boost'u çoğu yerde yapabilirsiniz. Zaten daha önce yapabileceğiniz bir sürü yer göstermiştik. Normal kutuların üstüne takım arkadaşınız size böyle eğilerek geldiği zaman siz onun üzerine zıplayıp kendinizi yukarı atabiliyorsunuz. Bu taktiği kullanarak da Cypher'la burada kutunun üzerine çıkıp yukarıya bir kamera bıraktığınız zaman bu kameranın kırılmaz olduğunu söyleyen bir TikTok görmüştüm. Ama öyle değil yani, kırılıyor. Tamam, kamera için güzel bir pozisyon olabilir fakat kırılıyor sonuçta.
Hangisi benim Civ? Civ hangisi benim? Hangisi?
Son olarak Tarık'ın bir Valorant klibinde takımına gelen bir kişi Yoru'nun flashlarının yere çarptırarak attığınız zaman tam olarak altı metrede patladığını söylüyordu. Ben de bunu test etmek istedim ve evet, gerçekten bu beş altı metre arasında, beş buçuk metre diyelim herhalde, o civarda bir yerde patlıyor. Siz de bunu bu arada şu şekilde kullanabilirsiniz. Bir Omen smoke diyelim veya herhangi bir smoke, birim smoke falan da olur. Bunların ortasından en yüksek olduğu kısım bile altı metre değil. O yüzden siz smoke'un en ortasında dursanız dahi yere Yoru'yla flash attığınız zaman bu dışarıdaki kişileri kör edecek şekilde gidecek. Bugün anlatacağım, göstereceğim şeyler bunlardı. Aranızda sizin de kaç tanesi bilmiyordunuz, onları merak ediyorum. Yazarsınız. Bir de bir sorun var. Fade'in C'si sizce kurt mu kedi mi? Bununla alakalı bir de muhtemelen bu toplu kısmında bir de anket açacağım. Merak ediyorum sizin ne dediğinizi. En azından buraya gelenler bir cevap vermiş olur ona. Daha fazla böyle içerik için de like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle abone süper olur. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.